Kanyonun sonu burası. Buradan itibaren taş yolu da bitiyor. Son tünel orasıdır. Ee, ileride karpuz kaldıran dediğimiz mevki var. Burası e, şu gördüğünüz yeşil olan yer Paşa Sekisi derler. Eskiden burada bir demirci dükkanı varmış şu karşıda. Ve bu demirci dükkanının görevi burada e, kelleklerle geçen e, kellekleri de bir kellekçiliği de birazdan anlatacağım size. Kelleklerle geçen insanların e, burada işte baltaydı, kazmaydı, çekişti, bu tür şeylerini buradan alırlarmış. Bir de taş yolu yapıldığı zaman kullanılan sarf malzemeleri burada yapılırmış. Benim anlattığım yıllar bin sekiz yüzlü yıllar. Daha sonra üstten giden yolu görüyorsunuz. Yazıcıoğlu'nun yaptığı yolu. Şimdi taş yolunun hikayesini de anlatacağım size. Bir kanyonu boydan boya geçen ve komple taş olan tünellerle, taş tünellerle yapılmış olan dünyadaki tek yol burası. Burada arkadaşlar otuz bir tane tünel, altmış iki tane de pencere var. Pencere dediğimiz yerler, bakın şu gördüğünüz yerler, şu açıklıklara biz pencere diyoruz. Bu yol bin sekiz yüz yetmişlerde başlamış, bin dokuz yüz doksanlara kadar bitmemiş. yüz otuz iki sene bizim dedelerimiz bu yolu yapmak için emek çekmişler. Ama doksan yılına kadar da bu yol bitmemişti. Sadece üç kilometresi elle yapılmış. Geri kalan altı kilometrelik şimdi geldiğimiz kısım hala yapılamamıştı. bin dokuz yüz doksan yılın, yıllarında bize bir vali geldi. İsmi Recep Yazıcıoğlu. Her gün burada rahmet çıkarıyoruz kendisine.
Adam gibi bir adamdı. Evet.
O onun sayesinde devlet vatandaş işbirliğiyle buraya herkes Kemaliyeliler, Eğinliler bir şeyler verdiler, bir katkıda bulundular. Bu yol yaklaşık yedi sekiz senede az önce de söylediğim gibi otuz bir tane tünel, altmış iki tane de pencere açılarak, bir pencere de orada var. Böyle sırayla takip edeceksiniz. Açılarak yol bitti. Yolun bize en büyük faydası turizm olarak oldu. Şimdi az önce e, size söylediğim zirve şurada arkadaşlar. Şu derenin arasından bakın. Buraya biz karanlık dere deriz. Bakın bir ardıç göreceksiniz zirvede. Bak ucu görünüyor. En, en yüksek yeri gördünüz mü? Evet. Orası Armudun tepe deriz biz oraya. Orada bir bozik armudu var. Yani yöresel adla bozik dediğimiz böyle e, küçük bir armut.
Ee, su olmadan yenilmeyen bir armut, insanı boğan bir armut ama çok lezzetli bir armuttur. O armudun tepe orası, buranın en yüksek yeri, kanyonun en yüksek yeri orası arkadaşlar. Burası dediğim gibi en yüksek. Şimdi bütün dünya gelip geziyor ama biz kendi vatanımızda, belki de Elazığ'da, Malatya'da, Erzincan'ı bırak Erzincan'ı, bizim Aşağı Mutlu köyünde bile buraları bilmeyenler vardır. Aynen. Yani kendi yerimizi bilmiyoruz. Burası muazzam bir kanyon. Bir sürü özelliği olan bir kanyon. Az önce anlattığım işte otel mevzusu burada. Taş yolu burada. Bu gün batımı olayı burada. Yükseklik dersen burada. Dağ keçileri dersen burada. Daha da bu bizim bildiklerimiz. Suyun dibinde yirmi iki çeşit balığımız var. Aynalı sazan, az önce tuttuklarının biri Fırat balığıydı. Bıyıklı balık. Çok nadir bir balıktır o balık. Ee, turnalar var. yüz otuz beş kilosunu tuttular. Benim kaptanım Emrah. Rekoru yüz on beş kilo. yüz on beş kiloluğunu tutmuş. Ee, daha büyüklerinin de olduğu söyleniyor arkadaşlar. Çok daha büyük balıkların olduğu da söyleniyor. Şimdi bu nehrin ismini bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Bu aslında Fırat Nehri diyoruz ama bu Fırat değil. Bu Karasu Nehri. Karasu Erzurum'dan çıkar arkadaşlar. Sırayla Tercan, Erzincan, Kemah, İliç. Burası Kemaliye. Buradan Ağın'a gider. Ağın'dan Keban'a gider.
Değerli hemşehrilerim, bakın o karşıdaki suya.
Keban'da Murat'la birleşir. Tunceli tarafından gelen Murat'la birleşir. Adı olur Fırat. Fırat da biliyorsunuz Basra Körfezi'ne kadar gider, Hint Okyanusu'na dökülür. Dünyanın en uzun nehirlerinden biridir Fırat Nehri. Şimdi buranın dediğim gibi en meşhur balığı da turna balığı. Büyüdük, büyüklüğü daha büyük, büyüdükçe büyüyen bir balık yani. Bayağı büyükleri de tutuldu. Ee, şimdi buradayken şunu da anlatalım. Bizim Kemaliye Eğin olarak bir hedefimiz daha var. Turizmde bir yerlere geldik ama hiçbir yer bizim için yetmez. Yani daha iyi yerlere gelmesi lazım buranın. Daha güzel yerlere gelmesi lazım. Bunun için bir projemiz var arkadaşlar. Buraya dünyanın en yüksek köprüsünü yapacağız. İnşallah yapacağız. Bunu duyacaksınız. Bunun için de bayağı mücadele veriyoruz. Bakın köprünün yapılacağı yer şu zirve. En uç zirveyi gördünüz mü? Bakın oradan buraya. Otel ileride. Bu şimdi buradan bu tarafın genişliği dört yüz elli metrelerde. Yüksekliği beş yüz seksen iki metre. Dünyanın şu anda hali hazırdaki en yüksek köprüsü Çin'de dört yüz elli sekiz metre. Burası oradan yüz otuz metre daha yüksek. Daha bir güzel bir coğrafyada buraya yüz yetmiş santim genişliğinde dört yüz elli metre dört yüz elli metre genişliğinde, beş yüz seksen metrede yüksekliğinde bir köprüyü yapacağız. Cesareti olanlar geçecek. Yani ben geçer miyim bilmiyorum. <laughs> Evet, ama cesareti olan illaki vardır.
Ben varım ben.
Evet.
Ben geçerim.
Evet. Necmiye Hanım geçer, ona eminim.
Evet.
Ee, bu, bu köprüyü de yakında duyacaksınız inşallah. Şimdi elli kişilik grup getirdik. Bir tanesi sormadı ki bu taş yolu niye yapılmış? Bir taneniz diyorum sormadınız ki bu taş yolu niye yapılmış? Adamlar niye bu kadar emek çekmişler bu yola? Asıl işte soru burada. Yani bu kayayı böyle balyozla, çekiçle kırmaya çalışmak için çok büyük bir neden olması lazım. Evet, bunun iki nedeni var arkadaşlar. Birincisi, eskiden buralarda kellekçilik diye bir meslek varmış. Hiç duydunuz mu? Kellekçilik. Hiç duydunuz mu? Şimdi arkadaşlar kellekçilik şu. Bildiğiniz keçi derilerini keçiyi soyuyorlar kestikten sonra tulum şeklinde çıkarıyorlar, peynir tulumu gibi. Bunun içine havayla şişiriyorlar. Bu tulum yirmi otuz tanesinin üzerine de sırıkları bağlıyorlar. Üzerlerine de biniyorlar. Oldu sana bir sal. Altı deriden, şişme deriden, üstü de ağaçtan oluşan ilkel sal. Bakın bu kellek yapılırken bir görüntü. Bir, bu fotoğraftan bir tane daha yok dünyada. Bakın. Bu fotoğraf çok nadide bir fotoğraf. Diyarbakır arşivinden bulduk. Diyarbakır'da bir arşivden. bin dokuz yüz kırklı yıllarda ya da ellili yıllarda çekilmiş bir resim. Bu da
Diyarbakır arşivi Kemaliye'nin mi o?
bu işte zaten aynı Fırat.
Yoksa Diyarbakır'da mıymış o?
Burası yukarı Fırat bölümü. Yani Elazığ, Diyarbakır, Kemaliye, Erzincan hep aynı su. Bu bölgede yapılmış bir meslek. Sade burada yapılmış bir meslek değil. Bu da kellek. Gördüğünüz gibi. Ve bu arkadaşlar o kadar yoğun bir şekilde bunlar kullanılmış ki hale Kemaliye'de soy ismi Kellek olan, Kellekçigil olan, Kellekçi olan bir sürü insan var. Bir sürü sülale var. Bunların geçim kaynakları bu işmiş. Biz nasıl ki tekneden bu işten geçiniyoruz, onlar da bu kellekçilikten geçiniyorlarmış. Bunu nasıl yapıyorlarmış? Bu akıntıya yukarı giden bir şey değil, sal değil. Sadece akıntıya aşağı giden bir sal. Şimdi eskiden böyle baraj maraj yok.
Buradan Erzincan'a kadar on iki on üç günde gidiyorlar katırlarla, atlarla. Orada bu kellekleri inşa ediyorlar, yani kuruyorlar. Üzerine biniyorlar. on üç günde gittikleri yolu arkadaşlar on iki saatte geri geliyorlar. on iki saat. Niçin geliyorlar? Çünkü o zaman Fırat azgın bir şekilde akan bir nehir. Ama çok büyük kazalar oluyor, çok can kaybı oluyor, malzemeler telef oluyor, yukarıdan kellekçiler biniyor, aşağıya gelen yok. Ya kendileri geliyor, malzemeler kayıp ya da kellek geliyor, adamlar yok üstünde. O dönemlerde büyük acılar yaşamışlar. En büyük kazalar da bir Acemoğlu Boğazı'nda olmuş. Bunları hep dedelerimizden dinledik, babalarımızdan. Bir de bu Karanlık Dere'de olmuş. Eskiden buranın adı Karanlık Dere'ydi. Karanlık Kanyon daha üç beş senelik mesele. Eskiden buraya Karanlık Boğaz, Karanlık Dere, karanlığın içi türünden bir sürü, yani bir karanlıktır gidiyordu. Ee, şeyler kullanılırdı, tabirler kullanılırdı. O dönemlerde çok kazalar olduğu için demişler ki biz bir yol yapalım. Bu Fırat'ın azgın sularından kurtulalım. O yüzden bu taş yolunu yapmaya karar vermişler. Sene bin sekiz yüz yetmiş iki. Bakın bundan sonrasını şu Gümüşçeşme köyünden bir İhsan amca vardı. Kayıkçı Himmet abi tanır mısın? İhsan amcanın dedesinin anlattığını anlatıyorum. Diyor ki biz başladık. Köyde doksan altı tane erkek vardı diyor. doksan altı tane. İmece usulü her gün on kişi taş yoluna çalışmaya gidiyor. Buradan kıra kıra geliyorlar yolu. Yaklaşık iki iki buçuk kilometre kırmışlar. Tabi araba yolu gibi değil işte. Bir katır at geçecek kadar kırmışlar yolu. Gelmişler bu tarafa doğru. Ondan sonra bin dokuz yüz on beşte pardon bin sekiz yüz doksanda doksan Harbi çıkmış. doksan Harbi. Köyün erkek sayısı biraz düşmüş. Ondan sonra bin dokuz yüz on beşte Kurtuluş Savaşı'nda peşine şey Birinci Dünya Savaşı, peşine Kurtuluş Savaşı doksan altı erkek olan köyde on beş tane erkek kalmış. Hepsini savaşa götürmüşler. Diyor ki on bir on iki yaşındaki de gitmiş, altmış elli beş yaşındaki de gitmiş. Zaten o zaman seksen yaşında adam yok. Yaş ortalaması en fazla elli altmışta rahmetli olurlarmış. Öyle uzun yaşayan yokmuş. O dönemde diyor ki eğer o savaşlar olmasaydı, çalışılsaydı bu yol belki de bin dokuz yüzlerde biterdi yani o çalışmayla. Ama adamların gücü yetmemiş. bin dokuz yüz doksan senesine kadar bu yol bitmemişti. İşte Yazıcıoğlu da O ilerideki az önce durduğumuz telin, otelin altından bu son gittiğimiz yere kadar olan kısmı yedi senede böyle bunun gibi altmış iki tane pencere, otuz bir tane de taştan tünel açarak yaptı, bitirdi. Her gün rahmet çıkarıyoruz. Evet.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Gelin yorulmasın, damat yorulmasın, kelleye binip dönelim. Kelleye binmişler yukarıda. Zeki, bunu çok dinlemiş. Dinledin mi sen de?
Yok abi, bunu dinlemedim.
He. Aynen. Pingan'dan geliyorlar kellekle. Tabi Fırat'ın azgın zamanı. Geliyorlar, kellek şuralarda bir yerde alabora oluyor, devriliyor. Bütün düğün, ne derler, düğün şey alayı hepsi boğuluyor.
Alayı.
Bir, bir tek davulcu kurtuluyor. O da niye? Davula sarılıyor. Davulun içinde havadan dolayı gidiyor bir bu Mustafa'nın e, şeyinin karşısında, e, kafesinin karşısında bir taş var. O taşa tutunuyor, bekliyor. Neyse gelip onu oradan kurtarıyorlar. O taşa da davulcunun taşı derler. Yani bir kellekten atıyorum yirmi otuz kişiden bir kişi kurtulabiliyor. Arkadaşlar nasıl ki Karanlık Kanyonu görmek zorundalar, mutlaka ve mutlaka bizim mani yoluna da gitmek zorundalar. Çünkü mani yolunu görmezseler eyine gittim demesinler. Maniler Kemaliye'ye özgü küçük şiirler, dört beş mısra halinde yazılmıştır. on bir hece vezniyle yazılmıştır. on bir hece vezniyle yazılan başka bir şiir türü dünyada yoktur. Bakın Türkiye'de değil, araştırın. on bir heceyle yazılmış. Nasıl becermişlerse hepsini aynı yazmışlar bizim nenelerimiz. bin sekiz yüzden fazla mani yazmışlar. Bunu bir ablamız kitabında topladı, Eğim Manileri diye. Onu da tavsiye ederim. İnternetten alabilirsiniz. Şimdi benim, ben de size iki üç tane okuyayım aklımdayken. Bizim bir Naciye diye bir teyzemiz vardı. bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda rahmetli oldu. O kendi ağzından okuduğu bize yüzlerce sefer dinlemişizdir. O e, şeyi anlat okuyacağım. O manileri okuyacağım. Diyor ki bir oğlanı sevdim diyor. Oğlan da diyor beni sevdi. Oğlan diyor sözde diyor beni sevdi. Dedi ki diyor ben gideyim İstanbul'a çalışayım, kazanayım, para biriktireyim, gelip seni de götüreyim. Buralarda perişan olma, dutların dibinde kalma.
Bayağı bir sallanıyoruz şu anda.
Sallamaktan bir şey olmaz, dikkat dağılıyor. Şimdi
Sen bizi yeter ki indir, biz maniye gideriz.
la yeter yeter gidin hadi. Su yakmıyor, benzin yakıyor.
Ne kadar güzel keyif yapıyorlar, görüyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar Naciye İyi, burada bırakmış, oğlan gitmiş İstanbul'a. Naciye de bir mektup yazmış. Tabii oğlan İstanbul'a gitmiş. İstanbul'un kızlarını görmüş, bizim Naciye'yi unutmuş. Ama Naciye onu unutmamış. Demiş ki hele bir mektup yazan bakalım ne oldu? Bir mektup yazmış, dibine de bir mani yazmış. Demiş ki kurban olam gözlerinin içine, ayrı düştük o gidiyor gücüme. Ela gözlerini sevdiğim ağam, sığmadın mı bir eginin içine? Ama oğlandan ses yok. Şimdiki gibi mavi yeşil tik de yok eline, geçti geçmedi, ulaştı ulaşmadı. Diyor ki bu bunun eline geçmemiştir. Hele bir mektup daha yazan, bir mani daha yazam. Gönderem. Bir mektup daha yazıyor, bir mani daha yazıyor. Bunun türküsü de var. Diyor ki Egin dedikleri küçük bir şehir. Ana ben cahilim, çekemem kahir. Yediğim içtiğim avuyla zehir. Tez gel ağam tez gel, eğlenmeyesin. Elde güzel çoktur, evlenmeyesin. Ama bir duyuyor, bir duyuyor ki oğlan evlenmiş. E bizim Naciye de senelerce onu bekledi. Ağzını bozuyor yani. En son bir mektup yazıyor. Dibine de bir mani yazıyor. Hani, hani oğlan buradan kaçtı gitti ya İstanbul'a. Diyor ki ahirette İstanbul yok ki kaçasın. Yalan gerçek defterini açasın. Sırat köprüsünden geçerken başın döne cehenneme düşesin.
Oo. <laughs> Evet. Şimdi evet abim. Değerli hemşehrilerim, muhteşem adrenalin dolu bir yolculuk yaptık. Güven abimiz esprili bir şekilde bize çok güzel anlatımlar yaptı. Evet, hep beraber alkışlayalım mı Güven abimizi ya? Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık abi.
Biz de, biz de size teşekkür ediyoruz. Bu turda bizi yalnız bırakmadığınız için Kemaliye'ye herkesi bekliyoruz. Karanlık Kanyon'a arkadaşlar. Gün batımını görmeye, Karanlık Kanyon'u dünyanın en yüksek kanyonlarından Karanlık Kanyon'u görmeye herkesi Kemaliye'ye davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, aynen. Biz de bu deneyimi yaşadık. Müthiş adrenalin dolu bir e, geziydi. Düşünün, güneşin batımına şahit olduk. Geyikleri seyrettik. E, akıp e, karasuya akan dağlardan gelen suyun karışımını izledik. Daha neler neler. Evet, bakın. Muhteşem gösteriler. Birazcık da ıslandık şu anda.
Serinledik.
Evet, hafif de serinledik. Evet, bakın karanlık da oldu yani biz gelene kadar. Köprünün ışıkları yanıyor. Evet değerli hemşehrilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir yayında daha buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.
Siz de sağ olun. Var olun.